Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda RKS RS3 bisikletin vites ayarlarını nasıl yapacağımızdan bahsedeceğim. Aslında bu anlatacaklarımız tüm vitesli bisikletler için geçerli. Yani birçoğu için geçerli diyelim. Sistem önce basitçe nasıl çalışıyor? Burada siz vitesleri 3, 2, 1 şeklinde düşürdükçe buradan arka göbekteki mekanizmaya kadar gelen çelik halat geriliyor ve gerildikçe de vitesiniz düşük vitese doğru çıkıyor. Daha sonra vitesi arttırdıkça da aynı şekilde en küçük dişliye doğru zinciriniz ilerliyor. Ancak zamanla sıcak soğuk değişiminden veya tamamen mekanik bir sistem olmasından dolayı telde gevşemeler oluyor ve viteste geçiş sıkıntıları oluyor. Bu sıkıntılar ne? Mesela 2'den 1'e geçerken şıkırtı yapabiliyor veya hiç geçmeyebiliyor. Bazen geçip bazen geçmeyebiliyor veya tam tersi olarak 5. vitesten 6. vitese geçmeyebiliyor. Şimdi bu ayarların nasıl yapılacağı hakkında ufak bir bilgilendirme yapacağım. Şu anda ben tamamen vites ayarını bozdum. Şu anda kabloyu olabildiğince gevşek konuma getirdim ayar düğmesinden. Ayar düğmesinden kendinize doğru çevirdiğinizde bu çelik teli gevşetiyorsunuz ve otomatikman yüksek viteslere kolay geçiş, üst viteslerde de zorlanma oluyor. Hatta hiç geçmeme olacak. Şu anda ben vites ayarını bozdum ve örnek olarak size göstereceğim. Şu anda denemeyi yapıyoruz. Şu an 3. viteste. Şu an 4'e aldım. 5. viteste ve 6. viteste duyduğunuz gibi sürtüyor. Üst viteslere geliyorum. Şu an 2. viteste. Ama gördüğünüz gibi 2'ye geçmedi. Şu an 3'te. Ve 1. vitesi aldım. 1. viteste de 2. viteste ses yapıyor. İşte karşılaşabileceğiniz sorun bu şekilde. Bunun tam tersi olarak da 6. vitese zor geçme durumu da olabiliyor. Bunun için, bunu düzeltmek için ayar vidamızı sistemin telini gerdirmek için ileri doğru çeviriyoruz. Bu ayar çok ince bir ayar. Normalde ben şimdi kısaca geçeceğim. Normalde vitesinizden, zincirinizden ses gelmeyene kadar ince ayarları yapıyorsunuz. Şu an kaba bir şekilde ayarı yapıyorum. Şimdi bakalım ne durumda.
Gördüğünüz gibi birinci vitese geçti. Bu sefer de fazla gerdiğimiz için ikinci vitese geçmiyor. Şu anda biraz gevşetiyoruz. Biraz daha gevşetiyoruz. Gördüğünüz gibi ideal ayarına getirdik. Bu ayarı tabi yolda da yapmanız çok önemli. Yolda da aynı ayarı deneyerek kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Teşekkürler.